Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle sonoyuncu Survival Titanium'dayız arkadaşlar. Ve bugün sizlerle sonoyuncu Survival Titanium'da yeni bir çekiliş videosuyla beraberiz arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden şunu da açacağım ama ee, şimdi arkadaşlar bu çekilişimiz ne çekilişi? Önce ondan bahsedeyim, sonra e, maden yaparken şartlardan da bahsedeceğim sizlere. E, bu çekilişimiz iki Guardian Spawner'ı çekilişi arkadaşlar. Ee, uzun süre oldu çekiliş yapmayalı <laughs> derken bir iki hafta oldu. En son Tera bileti vermiştik yanlış hatırlamıyorsam. Ona da e, teslim ettik zaten kazanan arkadaşımıza. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle bir maden bulalım dilerseniz. Evet, bulduk bile. Ee, iki tane Guardian Spawner'ı vereceğim. Bu nasıl olacak peki? Ee, yirmi yirmi diyorum pardon. <laughs> iki bin abonede açıklanacak olan bu çekilişe katılmak için aslında yapmanız gerekenler e, çok basit. Geliyorsunuz, öncelikle kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. E, abone olmanız şart tabii ki. Abone değilseniz e, kazansanız bile e, size ödülünüzü vermeyeceğim arkadaşlar. Ödülünüzü alamazsınız kazansanız bile, abone değilseniz. Bakın, abone olmak çok önemli o yüzden. Ee, sonra abone oldunuz diyelim. Sonra geliyorsunuz, hop bu videoya bir like'ınızı çakıyorsunuz arkadaşlar. Bu videoya bir like, like çok önemli. Like önemli. Ee, neden önemli like? Şundan bahsedeyim arkadaşlar. Siz like atınca bunu başkası da görecek. Tabii e, kazanma şansınız düşecek. O açıdan bakabilirsiniz ama iki bin abone olmadan bu çekiliş açıklanmayacağı için çekiliş daha hızlı açıklanacak. Öyle bir durum da var. Ee, çekiliş daha hızlı açıklanınca sonucu daha önce öğreneceksiniz. Mesela önce beş Guardian Spawner'ı çekilişi yaptığımda hatırlarsanız ben beş yüz aboneydim. Ee, o videodan bana bin abone geldi arkadaşlar. Sadece bir videodan. Ee, bin kişi gördü kanalımı, geldi. Ee, o arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Yani tam bin olmasa da e, bayağı geldi oradan. O arkadaşlara da teşekkür ediyorum ve e, hala aramızdalar. Zaten bin altı yüz abone olmak üzereyiz. Ee, gayet makul bir çekiliş bence. Ee, yaklaşık dört yüz abone sonra iki biniz zaten. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar dediğim gibi arkadaşlar. Ee, bu çekilişi zaten dediğim gibi hiçbir YouTuber e, babasının hayrına öyle e, rastgele çekiliş yapmıyor. Ee, bir dakika, bug'a girdi herhalde. Evet, hiçbir YouTuber öyle babasının hayrına falan çekiliş yapmıyor.
E, herkesin bir şeylerden çıkarı var arkadaşlar. E, ben kanalımı büyütmek isteyen birisiyim. Herkes öyle. Kim istemez ki bunu zaten? Herkes kanalını büyütmek istiyor derken Stronghold'dan niye çıktık biz az önce? Ee, herkes kanalını büyütmek istiyor dediğim gibi. Ben de bunlardan biriyim tabii ki. Ee, ve kanalımı büyütmek için çekiliş, hani çekilişler kanal büyütmek için en kolay yoldur arkadaşlar. Bunu belirteyim. Zaten beni tanıyorsunuz. Çoğunuz e, tanıyor beni. Ben her zaman sizlere faydalı, e, kaliteli içerik üretmeye çalıştım. E, ve bunun geri dönüşlerini aldım. Cidden e, benim sayemde para kazanan arkadaşlarımız var. E, işte spawner alan arkadaşlarımız var. Çok şey yapan arkadaşlarımız var. Hatta boynuz kulağı geçmiş. E, benim taktiklerle benden zengin olan arkadaşlar bile var derken e, ne oldu? İnternetim mi gitti derken. Evet arkadaşlar, ufak bir kesintiden sonra beraberiz. Ne oldu bilmiyorum ama e, sunucudan attı beni. E, tuhaf. E, neyse arkadaşlar, dediğim gibi şu anda zaten hep beraberiz. Bu arada arkadaşlar bazı arkadaşlarımız çekilişlerden falan haberdar olmuyor. Yani çekilişin sonuçlarından haber alamıyorlar. Arkadaşlar ben çekiliş videoları, e, çekiliş sonuçlarını öyle yazıyla açıklayan birisi değilim. Bunu belirteyim. Mesela her videoda yirmi K dağıtıyoruz biliyorsunuz. O videoların sonuçlarını da e, D C'den kanıtlı bir fotoğrafla paylaşıyorum. Bunu belirttikten sonra e, böyle büyük çekilişlerin videosunu ayrıyetten çekiyorum. Ama gizli olarak yapıyorum. Hani herkes göremiyor. Sadece o link olanlar görebiliyor. Bunu neden yapıyorum? E, ben e, takip eden birinin kazanmasını istiyorum daha çok. Hani takip etmiyorsa mesela o adam o spawner'ı teslim almadı mı? Sonra çekiliş yine çekilecek. Ama hemen bir gün beklemiyorum. Üç gün süre veriyorum o kazanana. Hani bana ulaşması için. Zaten D C adresim belli. O kazanan arkadaşımızın da bana ulaşması zor değil arkadaşlar. Ee, dediğim gibi her şeyi kanıtlı olarak e, paylaşıyorum D C'den. Ee, çekiliş zaten e, biliyorsunuz çoğu uzun zamandır yapıyoruz. Aynı konsepte ilerleyeceğim yine. Evet. Kaç tane zümrüt var burada? Hop iki tane. Temiz. Hatta üç mü diyeceğim? Yok. Kaç çıktı? yedi tane. Aa, şu denizin kalbini de açalım unutmadan. Bir tane kalmıştı. Açtım. Hop ne çıktı? bin beş yüz kinas. Oo. Şunu da kullanalım bakalım. Uf, zengin olduk şimdi var ya. bin beş yüz kinasımızı da kullandık.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi aynı konsept. Ne yapacaksınız şimdi? Videoya like atacaksınız. Ee, kanalıma abone olacaksınız. Tabii abone olmak şart. Ee, diliyorsanız hani e, benim için çok iyi olur. İsterseniz e, arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşabilirsiniz. Onların da haberi olsun. Onlar da katılsın. Hızlıca iki K'ya ulaşıp e, açıklayalım dilerseniz. Yani siz isterseniz ben beklerim. Benlik sıkıntı yok. E, bir ay sonra da açıklasam, iki gün sonra da açıklasam benim için bir şey fark etmeyecektir arkadaşlar. E, zaten e, günlük olarak her gün e, ne oluyor arkadaşlar? D C'mizde on K çekilişi oluyor. Günlük çekiliş kanalı var. Orada on K çekilişi oluyor her gün. E, gelip ona da katılabilirsiniz. E, bu arada şunu yine soracaklar. Her videoda söylüyorum ama e, videolarda erimiş demir falan gelmesi e, şeye bağ. Oo, korktum bir an. E, erimiş demir falan gelmesi madencinin yirmi beş seviye olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. E, bunu da belirteyim sizlere. Evet, şimdi o bir tane daha chest. Chestler çöp çıkıyor ama neyse, ekmek, ekmeği severiz, alalım. Doyurur. Ee, şöyle ilerleyelim hemen. Kanalıma abone oluyorsunuz. Yoruma oyun nickinizi yazdınız. Eyvallah, buraya kadar her şeyimiz tamam arkadaşlar. Oyun nickinizi yazdınız. Videoyu beğendiniz. En önemli unsurlardan birisi. Videoyu beğen, kanala abone ol, yoruma nickini yaz. Ee, güzel yorumlarını, yorumlarınızı da yazabilirsiniz tabii ki. Buna e, şeyim yok. Ee, bir ara hatırlarsanız şey yapıyorduk. Ee, önceki videonun en iyi yorumu. Ee, onu tekrar başlatacağım arkadaşlar. Yakında ona tekrar başlayacağım. Ee, güzel yorumlarınızı da esirgemezseniz mutlu oluruz. Yani hep beraber mutlu oluruz. Ee, çünkü videoda ismini söylememi isteyen çok arkadaşımız var. Ee, ben böyle isim söyleme yapmıyorum videolarda çünkü biliyorum. Çok arkadaş var. Hani birinin söylesem birisi darılacak. Onun için hiç söylemiyorum. Ama yayınlarda öyle olmuyor. Yayın da yapacağım yakında ama ne kadar yakın onu ben bile bilmiyorum arkadaşlar. Ee, buradan geçtik galiba biz. Ee, yayın dediğim gibi yapacağım ama ne zaman yapacağım onu ben de bilmiyorum cidden. Şu anda internetim zaten hala problemli. Yine gidip geliyor e, konuşmama rağmen yetkililerle. Halledeceğiz diyorlar falan ama yine boş e, bir sonuç çıkıyor ortaya. Neyse bakalım, taahhütüme az kaldı, olmadı başka bir internet sağlayıcısına geçmeyi planlıyorum. Şimdi arkadaşlar bunları belirledik. Tamam, iki bin abone de açıklayacağız dedik. Eyvallah, güzel her şey. Ee, iki Guardian Spawner hiç az değil. Hani Bilmiyoruz piyasayı. iki üç gün sonra ne olacak onu bile kesinlikle söyleyemiyoruz. Ee, neden? Çünkü e, biliyorsunuz arkadaşlar, bir gece uyan, uyuduğumuzda sabah uyandığımızda şey olmuştu. E, şu bal kabağı sistemlerinin falan yaygın olduğu günler. Bir sabah uyumuştuk, sabah bir uyanmıştık. Guardian spawnları iki buçuk milyon. Zaten sonra gezgin geldi hatırlarsanız. Eee İşte arkadaşlar mesela bu spawner iki buçuk milyon olsa da alacaksınız. Normalde para çekilişi yapacaktım ama para değersiz oluyor. Onun için iki Guardian spawner'ı çekilişi yapmak bana daha doğru geldi. Şimdi girdiğimiz yere tekrar geldik. Yukarı çıkalım biraz. Ee, sonra da videoyu sonlandıralım dilerseniz. Böyle maden yaptım. Çok kısa bir video olmasını tercih etmedim arkadaşlar. Böylesi daha iyi oldu bence. Güzel. Neyse, güzel bir video oldu. Çok güzel olmadı ama güzel. İdare edeceğiz. Şimdi iyi de maden kasmışız. iki üç stack demir. Ee, siz de maden kasın arkadaşlar. Eğer para kasmayı bilmiyorsanız, hala para kasamıyorsanız e, kanalımda para kasma oynatma listesi var. Oradan para kasma videoları izleyebilirsiniz. Sağ üstten ulaşabilirsiniz. Oraya koyacağım. İ butonu var sağ üstte. Oradan ulaşabilirsiniz veya açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Discord'da Discord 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 adresime de açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Katılan arkadaşlarım umarım ee, en şansınıza çıkar, en ihtiyacınız ihtiyacı olana çıkar. Öyle diyeyim. İki kişiye kazandıracağız arkadaşlar Guardian Spawner'ı. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bay bay.